Merhaba arkadaşlar. Deprem yükü hesabı eğitim serimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu ilk eğitim serimizde bir deprem yükü hesabı için AFAD'da yayınlanan deprem tehlike haritalarını kullanarak bir deprem yükü nasıl hesaplayacağız? Bu konuda ilk dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi deprem yükü hesabında dört çeşit bir deprem e, düzeyi tanımlanmıştır yönetmeliğimizde. Bu dört çeşit deprem yönetmeliğinin D D bir, D D iki, D D üç ve D D dört olarak tanımlandı. Biz burada e, tasarım depremi olarak adlandırılan D D iki deprem düzeyini göz önüne alarak bir ivme spektrumu çıkaracağız arkadaşlar. Bu ivme spektrumunda yönetmeliğe göre nasıl çizdireceğiz, nasıl oluşturacağız, hangi katsayılar bizim için önemli, bunu bunları bugünkü dersimizde anlamaya ve öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar deprem spektrumu aslında tasarımda kullanacak olan deprem spektrumu birbirine dik iki doğrultunun geometrik ortalamasını ve yerel zemin, e, öngörülen bir zemin sınıfına e, bağlı olarak yüzde beş sönüm oranı dikkate alınarak oluşturulan tepki spektrumlarıdır arkadaşlar. Genel e, D D iki deprem düzeyi için e, tasarım e, spek, tasarım deprem sınıfı olarak söyledim. AFAD'ın ilgili web, web sayfasına girdiğimizde yönetmelikte bu web sayfamızda e, bulunuyor veya Google'dan AFAD deprem tehlike haritası yazdığımızda ilgili haritaya ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Haritaya ulaştığımızı düşünelim. Haritaya ulaştığımızda bizi bekleyen böyle bir sayfa olacak arkadaşlar. Bu sayfada gördüğünüz gibi deprem tehlikesinin yüksek olduğu yerler çok kırmızı iken deprem fayından uzaklaştıkça sarılaşmaya, hatta beyazlaşmaya başlıyor. Bu haritanın e, en önemli özelliklerinden biriydi. Deprem fayına yakın olan noktalarda ivmeler fazlayken, yüksekken deyip deprem fayından uzaklaştıkça ivme değerleri azalmaktadır arkadaşlar. Deprem tehlike haritasından biz S S ve S bir değerlerini elde edebiliyoruz. Eğer ilgili deprem e, yerel zemin sınıfını da dahil edersek AFAD'daki web sayfası direkt S D S ve S D bir katsayılarını hesaplıyor.
Ama diyelim ki, e, S D S ve S D bir'de biz S S ve S bir değerlerini aldık. Peki bu zaman ne yapacağız? E, ilgili zemin sınıfı katsayılarıyla ça-, çarptığımız zaman örneğin S D S'i bulmak istiyorsak biz S S ile ilgili zemin sınıfının F S değerini çarptığımızda S D S'i elde ederiz. Z C zemin sınıfı için sıfır nokta altmış dokuz elde edilmiş ve S bir'de, e, kısa periyot ve bir saniyelik periyot için, e, ivme kas, spektral ivme katsayısı da sıfır nokta iki yüz bir değeri elde edilmiş. Aynı zamanda bize en büyük yer ivme değerisi, değerini ve, e, en büyük hız yer hız değerini de bize vermekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bize de birimleri veriyor arkadaşlar. Şimdi bu değerleri elde ettik AFAD'dan. Peki biz spektrum değerimizi nasıl tanımlayacağız? Şimdi öncelikle spektruma geçmeden önce bizim hesaplarda kullanacağımız binamızı, bu şekilde bir binamız var. Perdeli, çerçeveli bir sistem. Bu sistemi arkadaşlar herhangi bir noktada aldım. Çok önemli değil. Ee, biz sadece burada analizleri yapacağız. Ee, bu noktayı siz değiştirebilirsiniz de. Bir noktayı aldık. Bu noktaya karşılık gelen Z C zemin sınıfında S S ve S bir değerlerimizi elde ettik arkadaşlar. İlgili zemin sınıfı ile çarptık. S D S ve S D bir değerlerimiz de elde edildi. Bunları biz not alacağız arkadaşlar. Daha sonra hazırladığımız bir Excel tablosunda o tabloyu nasıl hazırladım ondan bahsedeceğim. Siz de aynı tabloyu hazırlayabilirsiniz. Bu değerleri kullanarak biz spektrum değerlerimizi elde edebiliriz. AFAD, e, bu değerlere yönelik rapor hazırladığımız vakit hem yatay elastik spektrum değerini hem de düşey elastik spektrum değerini bize veriyor. Ama biz bunları almayacağız da biz kendi spektrum değerimizi elde edeceğiz ve gereken yerlere, e, programda kullanıyorsak bir analiz için oraya veya kendi el hesabımıza yapıyorsak, e, eşdeğer deprem yükü analiz gibi ilgili periyoda gelen biz kendi spektrumumuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi yönetmelik yatay elastik deprem spektrumunu bu şekilde tanımlıyor arkadaşlar. Ve her bir eğriyi tanımlayan, ifade eden denklemleri de yönetmelik bize veriyor. İlk olarak köşe periyotları bize tanımlıyor arkadaşlar yönetmelik. T A ve T B köşe periyotlarını, bu T A ve köşe periyotlarını da bize S D bir ve S D cins, S D S'e bağlı olarak elde ediyor. S D bir ve S D S'i ilk olarak burada kullanıyoruz arkadaşlar. Köşe periyotlarını bulduğumuz zaman sırada bu değerlere geçiyor. Başlangıç ve e, ilk pik yaptığı yere kadar olan Denklemimiz sıfır nokta dört artı sıfır nokta altı T bölü T A olarak kullanabiliriz. Kullanıyoruz. İkinci sırada ta-, ta-, tanımladığımız değer direkt zaten, e, bizim S D S'imize eşit oluyor. Zaten ivmesel ivmenin etkin olduğu bölge. Hızın etkin olduğu bölge bu kısımda. Yönetmelik gördüğünüz gibi arkadaşlar S D bir bölü T'ye. T burada değişken periyot. Değişkenimiz burada bu. T ile eşittir yönetmelik sabit hız, e, sabit yer değiştirme bölgesinin geçiş noktasını altı saniye olarak tanımlıyor yönetmelik. Bu noktadan itibaren de şurada gördüğünüz denklem zaten, e, bu eğriyi ifade eden denklem de bu kısımda yer alıyor arkadaşlar. Kısacası spektrumu elde edeceğimiz yönetmeliğin bize tanımladığı, e, ilgili deprem düzeyi için, e, bunun oluşma olasılığı, e, elli yılda oluşma olasılığı yüzde on olan depremler için yönetmelik bu şekilde bize bir deprem spektrumu tanımlıyor. Biz daha sonra ilerleyen vakitlerde herhangi bir deprem için bu spektrumu nasıl elde edebiliriz? Bunun için de bir çalışmamız olacak. Ama şu aşamada yönetmenin bize verdiği hesaplar sonucu deprem tehlike haritasından aldığımız S D S ve S D bire bağlı olarak bir spektrum eğrisi nasıl çıkaracağız? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi biz bu spektrumumuzdaki köşe noktalarımızı belirledik. Bu köşe noktaları ifade eden eğrilerdeki, e, denklemleri belirledik. Bu denklemleri kullanarak da biz kendi yatay sp-, elastik spektrum eğrimizi çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi bu konuda bir Excel tablosu hazırladım. Şimdi o Excel tablosuna geçelim ve bakalım neler yaptık. Ee, şimdi oradan devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de böyle bir Excel tablosu hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit, sıradan bir Excel. Nasıl hazırlayabilirsiniz? Eğer fonksiyonunu veya İngilizce kullanıcı if fonksiyonu burada kullanabilirsiniz. Burada bir, iki, üç ve dört farklı denklem tanımlayacağız. İlk denklemimiz burada. Eğer diyeceğiz bizim periyodumuz sıfırdan büyük, zaten sıfırdan küçük olamaz da sıfırdan büyük ve T A'ya eşitse şuraya kadar olan kısmında bu denklemi kullan. Bu denklemde S T sabit, T A sabit, değişen tek şey T. Eğer T A ve T B arasındaysa sabitlerim burada. Direkt S T S eşit olsun. Hepsi sabit. Şimdi hız bölgesine geçiyoruz. Eğer T B köşe periyodundan büyük ve altıdan da küçükse altı saniyeden bu denklemi kullan. S T birim sabit, değişkenim sadece T.
Şimdi geldik altı, yani sabit yer değiştirme bölgesine geçiyoruz. Eğer altı saniyeden artık büyükse bu denklemi kullanacağız. Bunu standart bir eğer fonksiyonuyla da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben hazırladığım Excel tablosunda zaten T A ve T B, S T bir ve S T S eşit olduğu için değişkenler sadece bunlar ve AFAD'dan aldığım değerleri buraya gireceğim. Buraya yazdığım vakit e, ilgili değerleri T değerlerine bağlı olarak grafiğimi hesaplayacak. Şimdi arkadaşlar benim az önce gösterdiğim gibi ha, e, haritadan aldığım S T S'lerim sıfır nokta sekiz yüz kırk beş boyutsuz ve sıfır nokta üç yüz iki de S T bir değerim. Bu değeri girdiğim vakit zaten direkt otomatik olarak yazdığım fonksiyonla değerleri hesapladım. Maksimum eğer perim periyodum bu bantta yer alacaksa S T S'im sıfır nokta seksen beş G'lik bir değere maruz kalacak. Tabii ki bu elastik için biz hesaplarımızda elastiğe göre değil R A e, katsayısıyla azaltılmış eğriye göre biz hesap yapacağız. Onu da nasıl hesaplayacağız? Sonraki videolarımızda e, bahsedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yönetmelik hazırladığı bu e, deprem tehlike haritalarına değerleri alacağımız gibi Z A ve Z E'ye kadar e, yönetmelik bir e, deprem tehlike haritaları bize değerler veriyor. Ama Z F olduğu zaman zemin sınıfı özel, e, bu sahaya özel e, deprem tehlike analizi yapılması gerekiyor. Sahaya özel yapılan deprem tehlike analizi de zaten bize zeminci sahadan gelen verilerde S T S, S T S'in ve S T birim olabilir. Bu sadece Z F zemin sınıfına özgü bir şey değil. İstenildiği takdirde Z A ve Z E arasındaki e, diğer zemin sınıfları içinde aynı hesap yapılabilir. Sahaya özel hesap yapılabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle aşağı inmek istiyorum. Eğer sahaya özel bir zemin analizi yaptığımız zaman bizde zaten S T S ve S T bir değerleri geliyor. Bu değerleri de yerine yazdığımız vakit ilgili spektrum değerini alabiliriz. Sadece bu değerlerin bize zaten ulaştırılması bizim için yeterli olacaktır. Örnek olarak sahadan bir analiz yapılmış, sahaya özel bir analiz yapılmış. Bu sahadan gelen depremlerde S T S ve S T bir değerleri bize verildi diyelim. Şimdi bunları spektrumumuza yerinde yapalım. bir nokta on sıfır nokta seksen iki arkadaşlar. Daha özel yapılan deprem tehlike analizinde Gördüğünüz gibi bir nokta bir değerine çıktı maksimum bölgede. Sahadan gelen zaten değerlerde de bir nokta sıfır dokuz, bir nokta bir değeriydi. Aynı formülleri kullanarak zaten ilgili spektrum değerini elde ediyoruz. Binamızın periyodu neyse o periyoda gelen ivme değeriyle de taban kesme kuvvetimizi hesaplayarak deprem yükünü hesaplayacağız. Tabi bunu nasıl hesaplayacağız? Adım adım ilerleyeceğiz arkadaşlar. Aradaki prosedürleri beraber incelemiş olacağız. Şimdilik yatay elastik spektrumla anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonraki dersimde bir düşey elastik spektrum nasıl tanımlayacağız ve yer değiştirme tasarım spektrumunu beraber tanımlayıp diğer videomuzu bitirmiş olacağız. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.